Merhaba sevgili arkadaşlar, ben doçent doktor Çiğdem Çalapkulu. Bu videoda çocuklarla nasıl daha sağlıklı ve etkili iletişim kurabiliriz bunu çalışacağız. Şimdi bu videoda çocukların duygusal dünyalarına bir adım atacağız. Onlarla nasıl daha güven dolu bir ilişki kurabiliriz? Şimdi bu videoda size bunun detaylarını paylaşacağım. Çünkü çocuk demek aslında insan çocuklarla iletişim kurarken kendiyle iletişim kurar. Çünkü çocuklar bizim sevgi kaynağımız. Bu dünyada da en önemli şey sevgi değil midir? Biz çocuklardan sevgiyi öğreniriz. Ama maalesef ki iletişim kurma modelleri her zaman çok da doğru olmayabiliyor. Bunun için bu videoda sizinle daha sağlıklı iletişim kurmak, çocuklarla daha özgüvenli, daha iyi ilişkiler kurmak için bilgiler aktaracağım. Şimdi çocuklarla iletişim kurarken bizim öncelikle yapacağımız şey onları çok iyi dinlemek. Onları dinlemeyi öğrenmek. Çünkü çocukların dünyası yetişkinlerinkinden çok farklı. Onlar çok daha hızlı algılıyorlar her şeyi ve çok daha renkli, çok daha özgür algılıyorlar. Ancak aileler iş dünyasındaki yorgunlukları veya duygusal yüklerinden dolayı çocukları dinlemeyi öteleyebiliyorlar. Ama bizim bugün iyi konuşmamızı, etkili olmamızı sağlayan en önemli şey bizim çocuklukta dinlenmiş olmamız ya da dinlenmemiş olmamız. Yani sizin çocuğunuzu dinlemeniz onun geleceğinde etkili bir insan olup olmayacağını belirliyor. İş dünyasında iyi para kazanıp kazanmayacağını, eşiyle ilişkisini iyi yürütüp yürütmeyeceğini belirleyen bir faktör dinlemeyi öğrenmek. O nedenle çocuklarınızın konuşurken dinlenilmesi onların sağlıklı ilişkiler geliştirmesi açısından çok önemli. Çocuklarınızla iletişim kurarken onları dinlemeyi öğrenin. Onları dinlerken gözlerinin içine bakarak ve sakince dinlediğini onlara hissettirerek böyle kafanızı sallayabilirsiniz. Onu dinlediğinizi ona ifade edebilirsiniz. Seni şu an dikkatle dinliyorum gibi. Ve dinledikten sonra şöyle birkaç saniye bekleyebilirsiniz. Örneğin çocuğunuz konuştu, size bir şey ifade etti, siz de saygıyla dinlediniz ve dinledikten sonra şöyle bir saniye, birkaç saniye kadar bekleyin. Hemen konuşmaya, cevap vermeye, akıl vermeye geçmeden önce birkaç saniye bekleyin. O esnada bekleme süresi ona değerli olduğunu hissettirecek. Evet, annem beni dinliyor, yakınım beni dinliyor ve dinledikten sonra bile bana saygı gösteriyor. Benim konuşmamın bitmesini bekliyor tam olarak. O nedenle en önemli şey öncelikle dinlemek. Bununla birlikte tabii çocuk dediğimiz zaman çocukların yaş skalası birbirinden farklı oluyor. Her yaşa uygun bir dil kullanmak da çok önemli. Çünkü çocukların ilk doğdukları zamanda kullanılacak dille daha sonra ergenlikte kullanacağımız dil arasında bir fark olabilmeli. Çünkü onların algıları birbirinden farklı. Örneğin ergenlikte çocuklar çok daha duygusal, daha hormonlarıyla dünyayı algıladıkları için inanılmaz hassas olabiliyorlar. O nedenle ergenlerle iletişim kurarken onların hassasiyetine uygun anlayış gösterdiğinizi, ona hoşgörü gösterdiğinizi ifade edecek bir dil kullanarak ergenle konuşulabilir.
Tabii ki bebekler henüz daha kendilerini ifade edemediği için onlarla yine yetişkinle konuşur ciddiyette konuşabiliriz. Tabii daha fazla sevgimizi ifade etmek. Özellikle 0 yaştan 4 yaşa kadar çocuğunuza sevginizi olabildiğince göstermeye gayret edin. Çünkü sevgi diliyle konuştuğunuz zaman 0-4 yaş aralığında özellikle hiç böyle disipline etmeye çalışmadan, ona komutlar vermeden bir iletişim kurduğunuzda bu çocuk daha özgür, daha kendi olabilir. Eğer sürekli onu disipline etmeye çalışıp onu kontrol etmeye çalışan bir dil kullanırsanız orada çocuk sizin tarzınıza bürünür ve özgüveni kırılabilir. O nedenle özellikle 0-4 yaş aralığında sadece sevgi dili kullanmak, ondan sonrasında daha disipline edici, daha otoriter bir dil kullanabilirsiniz. Ergenlikte de özellikle duygularını göz önüne alacak şekilde daha hassas, daha anlayışlı, hoşgörülü bir dil kullanmanız faydanıza olacaktır. Hem sizin hem de çocuğunuzun. Peki çocuklar duygularını anlatmalarını müsaade etmek çok önemli. Çünkü çocukların duygularını kimi zaman anlamadıklarını görüyoruz. Çocuklar kendi duygularını eğer tam olarak tanımlayamıyorlarsa bir durum içerisinde, evet şu anda üzgün olduğunu hissediyorum demeniz onu anladığınızı hissettirir. Örneğin bir olay yaşandı, bir durum yaşandı ve çocuğunuz ağlıyor. Evet yavrum, şu an senin bu konuda üzüldüğünü hissediyorum. Üzüldüğünü anlıyorum. Şu an üzüldüğünü görebiliyorum. Ya da evet bu seni çok sevindirdi değil mi diye ondan bir onay almak ve onun duygularını anladığınızı ona ifade etmek ilişkilerinizi güçlendirecek, bağınızı güçlendirecektir. Tabii ki empati kurmak, bir ebeveyn olarak veya bir yakın olarak çocuğun onun yerine kendinizi koymak ve onun gözüyle dünyayı görmek çok önemli. Çünkü empati kurdukça siz aranızdaki bağ güçlenecek. Aile her şeyden çok önemli değil mi? Biz çocukken bizimle nasıl ilişki kurulduysa biz bugün o iletişimi sürdürüyoruz. O yüzden bizimle ne kadar çok empati kurulmuşsa biz de bugün ilişkilerimizde o kadar başarılı olabiliyoruz. İşte bu bu kadar önemliyken bu konu, biz de çocuklarımızla empati kurarak iletişim kurmayı tercih etmeliyiz. Çünkü biz onların yerine geçip onların gözünden dünyayı gördükçe onları daha fazla anlayabileceğiz. O nedenle empati kurmak ilişkiler için çok önemli, çocuklarla olduğu gibi. Tabii ki çocuklara pozitif geri bildirim vermek ve soru sormaya teşvik etmek çok önemli. Çocuklara konuşurken onlara kızmak, azarlamak genel olarak yapılan bir şey ama daha fazla pozitif geri bildirim vermek. Evet ben bunu anlıyorum çünkü bu konuda sen böyle düşünüyorsun gibi ona pozitif, her zaman iyi niyetli, onu sevgiyle, anlayışla karşıladığınızı gösteren bir dille geri bildirim verin. Negatif bir geri bildirim hiçbir zaman iyi gelmeyecek ilişkilerinize. O nedenle çocuklarla pozitif iletişim kurmak ve onlara pozitif geri bildirim vermek size de çocuğunuza da çok iyi gelecek. Aile içerisinde huzur, sevgi ortamı sağlanacak. Tabii çocuklara soru sordurmayı teşvik etmek, özellikle açık uçlu sorular sormaya teşvik etmek yine onları daha iyi anlamanızı sebep olacak. Bugün yemeğini yedin mi? Evet ya da hayır. Bu kapalı uçlu bir soru. Yanıtı da çok kısa olacak ama şu an bu konu hakkında ne düşünüyorsun, benimle paylaşmak ister misin gibi bir açık uçlu soru onu konuşmaya teşvik edecek ve o da sizinle aynı bu şekilde açık uçlu sorular sormayı tercih edecek. Açık ve net olmak, duygularınızı ifade etmek yine bu anlamda önemli. Evet, şu anda vazoyu kırdın ama bu beni gerçekten üzdü. Bu konuyla ilgili seninle konuşabiliriz diye duygunuzu ifade edebilirsiniz. Bu da yine duyguların paylaşılmasını ona öğretecektir. Tabii birlikte kaliteli vakit geçirmek. Şu an önümüzde bir tatil programı var ve bu tatil programında gün be gün programınızı belirlediğinizde, ev içerisinde dahi kaliteli bir zaman geçirdiğinizde bu iletişiminizi iyileştirecek. Size de iyi gelecek ve çocuklarınızın hem zihinsel gelişimini hem fiziksel gelişimini destekleyecek. Eğer çocukla ilgili planlar yaptığınızı ona hissettirirseniz onun size güvenmesini sağlayacaksınız. Çünkü siz onlarla sağlıklı iletişim kurma çabasındaysanız çocuk için yapmış olduğunuz planları da paylaşmanız ilişkinize iyi gelecek. O nedenle bir plan yaptığınızda kaliteli vakit geçirmek için bu bilgileri çocuğunuzla paylaşın. Bu size ilişkinizi geliştirme konusunda yardımcı olacaktır. Çocuklarla ilişkiler çok önemli çünkü çocuklar bize sevgiyi verendir. Biz genellikle annelerin, ebeveynlerin ve yakınların çocuklara sevgi verdiğini düşünüyoruz ama esas sevgi kaynağımız çocuklardır. O nedenle hayatta sevgiyi almayı sürdürmek istiyorsanız çocuklarınızın duygularını anlayın, onlarla açık bir iletişim kurun. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.